Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Herkes tekrardan hoş geldi. Bugün Bitcoin tarafında son durumlar neler onu değerlendireceğiz. Ardından altcoin'lerde genel olarak son durumlar neler onu değerlendirmiş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Şimdi dünkü yayında dediğimiz kırmızı kutudan tekrardan bir dönüş görmüş olduk. Bugün itibariyle bunun olabileceğini zaten bildiğiniz gibi tahmin etmiştik. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Genel manada piyasada son durumlar neler onu değerlendireceğiz. Ardından altcoin'lerde bizim için önemli seviyeler neresi? Nereler bizim için çok önemli? Ve genel olarak piyasada bizleri neler bekliyor? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız arkadaşlar. Nuh Bey hoş geldiniz. Recep Bey hoş geldiniz. Bayram Bey hoş geldiniz. Hakan Bey hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1-2 dakika daha bekledikten sonra devam edeceğim. Naz Hanım hoş geldiniz. Orhan Bey hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi dünkü kısa bir isterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Birçok arkadaşımızın da şu anlık ben geldiğini görüyorum. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, biz dünkü yayında ne demiştik? Dün burada olan arkadaşlarımız bilir. Burada yayını bizlerle birlikte izleyip sizlerle birlikte izleyen arkadaşlarımız bilir. Dün ne demiştim? Artık bence mavi kutunun bir önemi kalmadığını ve mavi kutunun dışında şuradaki yeni bir kırmızı kutu çizmiştik gördüğünüz gibi. Çünkü buranın bir emir bloğu olduğunu sizlere söylemiştim. Şu düşüş sayesinde, buradaki düşüş sayesinde buranın bizler için buradaki kutunun önemli bir emir bloğu halinde çalışacağını ve gördüğünüz gibi ondan sonra ne oluyor? Fiyat bu bölgeye geliyor, tekrar düşüyor. Tekrar düştükten sonra tekrardan bu bölgeye bir iğnesini atıp o sefer asıl düşüşünü başlatıyor. Yani bu bölgeden biz yaklaşık şu şekilde söylemem lazım. Bitcoin tarafında %2,80'lik bir düşüş yakaladık. Zaten bunların olabileceğini sizlere söylemiştim. Mavi bölgenin bizim için artık önemsiz bir bölge olduğunu, bunun yerine takip etmemiz gereken bölgenin kırmızı bölge olduğunu sizlere dünkü yayında söylemiştim. Peki şimdi yani burada biz eğer Bitcoin tarafında bir yükseliş bekliyorsak bizim ne yapmamız lazım? Yani birçoğunuz içinden bunu soruyor. Bakın arkadaşlar, sizlere şu şekilde bir aralık çizeceğim. Bu aralık bizler için önemli olacak. Şunun rengini mavi yapmak istiyorum. Bakın bir mavi kutumuz var, bir de gördüğünüz gibi kırmızı kutumuz var. Bence bizim en azından şu range aralığında, bakın şöyle çizeyim. Siz de bunu kendi grafiklerinizde net bir şekilde takip edin arkadaşlar. Çünkü çizimlerimizin ne kadar doğru olduğunu biliyorsunuz. Birçok yayında çiziyoruz ve hepsini neredeyse doğru biliyoruz. Şimdi burada bizim için önemli olan ne? Bakın buradaki sarı çizgi ila gördüğünüz gibi şuradaki kırmızı kutunun üst tarafı, yani şu bölge, bu bölgeler üzeri, buradaki sarı çizgiler üzeri yukarı veya aşağı yönlü benim bir kırılım görmem gerek açıkçası. Şimdi şuraya da bir çember çizelim ki daha net gözüksün. Bakın arkadaşlar, bizim Bitcoin tarafında şu bölge içinde hareket etmemiz gayet normal. Niye diye soracak olursanız dünkü yayında bildiğiniz gibi eğitici bir yayın yapmıştık. Burada market yapısının aşağı yönlü şuradaki küçük bir hareketle bile küçük zaman dilimlerinde market yapısının aşağı kırıldığını ve ondan sonra kendine fiyat yeni bir yatay aralık oluşturduğunu sizlere söylemiştim. Ve buradaki kırmızı bölgenin de bizim için çok önemli bir order block olduğunu, buna order flow da denebilir. Bu bölgede bir para girişi olduğunu ve manipülatif bir bölge olduğunu söylemiştim. Şimdi burada ne gerek bizim ne yapmaya, yükselmemiz veya düşmemiz için? Bakın arkadaşlar, ben olur da Bitcoin tarafında 48.186 dolar bandı üzeri bir 4 saatlik kapanış görürsem bu bence fiyatı tekrardan şu bölgelere doğru, en azından yani 49.000 dolar bölgelerine doğru taşıyabilir. Bakın şu bölge üzeri 48.179 dolar bandı üzeri bir 4 saatlik kapanış görmemiz bize bunu yaşatabilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde sarı bölge altında bir 4 saatlik kapanış görmememiz lazım.
Yani şöyle söylemem lazım. Bakın zaten fiyat bir önceki hareketlerinde bu bölgeye milimetrik bir şekilde geliyor ve bu bölgeden milimetrik bir şekilde tepkisini alıyor. Fakat benim için burada önemli olan bu değil. Evet, geçmiş hareketlere bakarak bu bölgenin ne kadar önemli bir likidite bölgesine olduğunu anlıyoruz. Çünkü iğnesini bırakıp tekrardan yukarı çıkması bizim için bu bölgenin önemli bir likidite bölgesi olduğunu gösteriyor. Fakat ondan sonra ne oluyor? Benim için artık önemli olan geçmişte bu fiyat aralığında ne olduğu değil. Benim için şu an bana fiyatın söylediği daha önemli. Fiyat bana açıkçası şu an ne söylüyor? Bakın burada dediğim gibi şu küçük alttaki şuradaki küçük kırılımda, şurada gösterdiğim çemberle olan kırılımda mikro zaman diliminde bir market yapısı kırılımı ve bunun tekrardan Bitcoin tarafında kendine yeni bir yatay aralık oluşturmasıyla birlikte. Ve ne demiştik? Buradaki kırmızı bölgenin de bizim için çok önemli bir direnç bölgesi haline çalışabileceğini söylemiştim. Şimdi bunu bir saatlikte bakacak olursak, bir saatlikte açık ve net bir şekilde gözüküyor ki burada işte Wyckoff teoremiyle ilgileniyorsanız gidip araştırabilirsiniz Wyckoff teoremini. Burada genellikle bakın bu şekilde bir likidite havuzu oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu likidite havuzunun yukarı yönlü kırılımı bizim için buradaki order bloğa gelip fiyatın tekrardan düşmesi olarak yorumlanıyor ve burası UT kısmı oluyor. Yani UT, UT bunlar çok yabancı terimler biliyorum ama yine de anlatmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. Yani burada bir ST bölgesi var. ST bölgesinin likiditesi genellikle UT ile yorumlanıyor. Ve gördüğünüz gibi likidite alındıktan sonra fiyat tekrardan kademe kademe aşağı doğru gidiyor. Şimdi burada dediğim gibi evet, bu fiyat aralığında isterse şu bölgeye ulaşsın 48.060'a, isterse düşsün şu bölgeye 45.740'a. Benim ikna olabileceğim bölge neresi? Bakın ben 45.666 milimetrik bir şekilde vereyim. 45.666 dolar bandı altında bir 4 saatlik kapanış görürsem veya buraya doğru bir iğne bile görmem yeterli aslında. Bu benim için mikro zaman diliminde yine market yapısının kırıldığını ve buna fiyatın büyük harekette yansıyabileceğini gösterir. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde buradaki sarı çizgi 48.161 dolar bandı üzeri bir 4 saatlik kapanış görmem benim için çok önemli. Yani ben zaten bu kapanışı görürsem derim ki market yapısı kırıldı. Tamam, fiyat kendine yeni bir aralık aramak istiyor. Şu bölgelerde bir yerdeki likiditeleri toplayıp ondan sonra tekrardan aşağı veya yukarı yönlü gidebilir diyebilirim.
O yüzden şu anlık kısa vadeli trade için bakan arkadaşlarımız varsa yani stoplu bir şekilde yeşil bölgeye doğru veya kırmızı bölgeye doğru denenebilir ki zaten dün kırmızı bölgenin önemini sizlere söylemiştim. Kırmızı bölge tabii ki de burada kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yine herkesin aldığı risk kendine. Kırmızı bölge önemli bir direnç halinde çalışır demiştim sizlere ve gördüğünüz gibi mavi bölgenin bir önemi kalmadı demiştim. Gördüğünüz gibi fiyat o bölgeden tekrardan aşağı yönlü kendisini bırakmış bulunmakta şu anlık. Buradaki range aralığını takip etmemiz bizim için daha mantıklı arkadaşlar. Emin olun buradaki range'i takip etmek bizim için daha mantıklı. O yüzden şu anlık hala Bitcoin tarafında sadece beklemedeyim. Yani neler oluyor, neler bitiyor. Burada alıp alan alsın stoplu bir şekilde, almayan almasın. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama dediğim gibi burası bence spot alım için güvenli bir bölge değil. Burada sizlere onu söylemek istiyorum. Fakat dediğim gibi herkesin kendi stratejisi farklıdır tabii ki de. Kimse benimle aynı stratejiyi uygulamak zorunda değil. Bitcoin tarafında son durumlar bu şekilde. Olur da 45.677 dolar bandı altı bir 4 saatlik kapanış görürsek bu bizi tekrardan 44.000 42.000 dolar bandını ziyaret etme ihtimalini arttırır. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de 48.162 dolar bölgesinin yukarı yönlü kırıldığını görmem gerek. Açıkçası ben Bitcoin tarafında bir yükseliş bekliyorsam bu verdiğim seviyeleri not edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Etherreum tarafında ne oluyor? Bakın bir saatliğe alalım. Burada da Etherreum tarafında kırmızı bölgeye doğru bir geliş ve tekrardan aşağı yönlü bir hareket. Ondan sonra Bitcoin'in yukarı yönlü bir hareketiyle birlikte Ethereum'un sağlam durduğunu görüyorum açıkçası. Yani burada evet kırmızı bölge yukarı yönlü bir manipüle edilmiş buradaki son hareketiyle birlikte. O yüzden dediğim gibi burada artık bu kırmızı bölgenin ben geçersiz olduğunu düşünüyorum. Yani burada ne yorumlayabiliriz? Bir dakika onu düşüneceğim. Yani evet bir market yapısının yukarı yönlü kırılımı var burada açıkçası. Şimdi Etherreum tarafında şu bölge bizim için artık önemli bir destek haline büründü bence. Yani şuradaki şu bölge, yani mikro zaman dilimi için diyorum bunu. Şimdi büyük resminde değerlendireceğim ama buradaki mavi destek bölgesi bizim için önemli bir destek bence şu saatten sonra. 3738 ila 3756 dolar bölgesi önemli bir destek halinde çalışacaktır Etherreum tarafında. Yani bizim aslında market yapısının net bir şekilde kırıldığını görmemiz için bence ilk başta yeşil bölgenin üzerine bir atılım lazım. Eğer fiyatın tekrardan yukarı yönlü bir hareket sergilemesini istiyorsak, yani bunun makro görünüme de daha geniş bir kapsamlı görünüme de yansıması için bizim için Etherreum tarafında 3890 bölgesiyle 3932 dolar bölgesi üzeri bir kapanış yapmamız lazım.
Bu kapanışı yapmadığım sürece ben açıkçası Etherreum tarafında dediğim gibi yatay bir hareket bekliyorum. Olası geri çekilmelerde 5 dakikalık 10 dakikalık grafiklerde buradaki destek bölgesinin önemli bir destek haline çalışabileceğini düşünüyorum Etherreum tarafında. Ve zaten 3600 dolar bölgesinin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere demiştim. Gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye geliyor. Bu bölgeden yukarı yönlü tepkisini alıyor. Gayet başarılı bir şekilde bunu da bilmiş olduk. Buradaki yeşil bölge önemli diyorum arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Çünkü yeşil bölge Etherreum tarafında bir nevi market yapısının değiştiği bölge. Market yapısının aşağı yönlü kırılıp tekrardan bu bölgede bir tepki ve tekrardan aşağı gördüğünüz gibi. O yüzden dediğim gibi 3900 dolarla 3950 dolar bölgesi bizim için Etherreum tarafında önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Bunları kesinlikle ve kesinlikle takip edelim. Şimdi dominans tarafına bakmak istiyorum. Dominansta son durumlar neler? Ve ondan sonra genel olarak altcoin'lere bakmış olacağız. Sizlerin de sorularını cevaplayacağız. Şimdi dominansta bu şekilde bir düşüş görmemiz bence açıkça söylemek gerekirse sağlıklı değil arkadaşlar. Niye? Yani şu an çünkü ben altcoin'ler için hazır bir ortamın, yükselişe müsait bir ortam düşünemiyorum. Çünkü Bitcoin kritik bir bölgede. Yani kendini birden aşağı salsa zaten birçok altcoin'de Bitcoin'le birlikte geri çekilecek. Bitcoin'den şu dönemde para çıkması ve bunun şu şekilde Total 2 tarafına bakalım kısa bir şekilde. Yani Total 2'ye giriyor mu buna bakmak lazım. Mesela bugün itibariyle Total 2'ye de bir para girişi olmadığını görüyoruz. Dominans tarafında da bugün itibariyle bir geri çekilme görüyoruz. Yani bu bize genel manada piyasadan bir para çıkışı olduğunu gösterir. Hani dominans istediği kadar 40'ın altına düşsün. Yani Twitter'a girip şunu yazmak kolay. 40'ın altında altcoin rallisi geliyor yazmak kolay. Biliyorum birçok arkadaşımız da zaten o şekilde insanları takip edip 40'ın altına düştüğü anda bir altcoin rallisi beklentisi içine giriyor. Ama durum şu an bu şekilde değil. Mekanik şu an buna izin vermiyor. Çünkü biz genel manada piyasadan bir para çıkışı görüyoruz. Hem dominans düşüyor. Bitcoin'den para giriş çıkışı var. Bitcoin'den para çıkışı olurken normal şartlar altında ne olması lazım? Genel manada altcoin'lere bir para girişi görmemiz lazım. Fakat biz Total 2 tarafına baktığımızda o şekilde bir giriş göremiyoruz. Total 2 de mesela bugün mum açılışının hala altında. Yani bu bizim için ne anlama geliyor? Piyasadan bir para çıkışı oluyor burada. Altcoin rallisi diye yorumlamamak lazım bence bunu. Şimdi burada dominans şu bölgenin altına düşerse bu bizim için çok büyük bir tehlike. Yani ben bunu açık ve net bir şekilde hepinize söyleyeyim. Şu bölgenin altında dominansın 39.56 puan altında bir düşüşü bizim için açıkçası pek olumlu olmaz.
Yani Bitcoin şu kadar kritik bir konumdayken ben dominansın bu şekilde aşağı düşmesini pek sağlıklı bulmuyorum. Total 2 tarafına bakalım. Yani genel manada altcoin'ler tarafına bakalım. Altcoin'lere de net bir şekilde para girişi görmüyoruz. Evet, şuradaki hareket kusursuz bir hareketti. Zaten bunun olabileceğini sizlere söylemiştik. Yani fiyat burada kırmızı bölge, ardından sarı bölge, ardından yeşil bölge kar realizasyonu ile bitirmiştik olayı. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi neler oldu? Fiyat tekrardan aşağı düştü. Total 2'ye net bir para girişi olduğunu görmüyoruz. Dünkü kapanış olumlu geldi açıkçası Total 2 tarafında ama bizim bu sarı bölge üzerine bir atılımı teyit etmemiz lazım. Yani Total 2 tarafında buradaki sarı bölge üzerinde bir günlük kapanış görmemiz bizim için çok önemli olacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde eğer biz Total 2'ye evet bir para girişi görmek istiyorsak 1.378 puan seviyesini yukarı yönlü kırmamız lazım. Yani bunu söylüyorum size. Dominans düşüyor ama Total 2'ye yansımıyor. Bizim için önemli olan altcoin'lere bir para girişi istiyorsak, bir yükseliş istiyorsak şu bölgenin üzerine atılım lazım. Yani 1.379 puan seviyesinin üzerine bir atılım lazım. Bu gelmediği sürece ne yapacaksın? Bekleyeceksin abi. Başka hiçbir çare yok. Aşağı yönlü hareketlerde bakın uzun vade, yani uzun vadede bu kırmızı bölge bizim için çok önemli bir destek bölgesi. Yani bunu sizlere söylüyorum zaten. Kırmızı bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da kırmızı bölge zaten altcoin'lerde genel manada bir aşağı yönlü kırılım gösterirse bu bizim için çok sert düşüşlere yol açabilir. Bunları takip edelim arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli veriler demek istiyorum sizlere. Dediğim gibi altcoin'lere şu an bir para girişi görmüyoruz. Ama para girişi görmemiz gayet normal olur. İlerleyen günlerde olur da buradaki sarı bölge üzerinde bir gün kapanışı yaparsak Total 2 tarafında tekrardan şu bölge üzerinde bir kapanış yaparsak. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar şu anlık sadece sabretmekte fayda var. Genel manada piyasa adına. Ben biraz daha uzaktan izleme taraftarıyım. Fiyat şu bölgedeyken eğer aşağı düşerse yaparım. Aynı şekilde yukarı yönlü giderse de stratejilerim var. Evet arkadaşlar, genel olarak durumlar bu şekildeydi. Sizlerin sorusu varsa sizlerin sorusuna biraz bakmak istiyorum.
Deniz Bey hoş gelmiş. Şu şekilde sorularımız, yani piyasa tarafında sorularımız, onlara bakıyorum. Şimdi Steve Akoğlu sormuş ki aylık kapanış iyi bir kapanış olmadı. Büyük resimden bakarsak demiş. Şu şekilde bakalım, yayında bütün arkadaşlarımızla birlikte buna bakmış olalım. Aylık kapanışta bir nasıl görünüm var. Şimdi bakın ne demiştim? Haftalıkta demiştim onu, pardon. Haftalık kapanışta yorumlamıştık. Bakın arkadaşlar, yani haftalık kapanışta bizim şu bölge üzerine bir atılım lazım demiştim. Zaten bunu göremedik ama aylıkta biz şu bölgenin altına bir düşüş görmememiz lazım. Yani açıkçası bu kapanış pek olumlu değil. Bu kapanış pek olumlu değil. Ya çünkü fiyat burada 2 ay alt alta bir düşüş evresi yapıyor ve burada aslında aylıktaki yükselen trendini de kırmış oldu fiyat aylık kapanışla birlikte. Yani burada aylıktaki yükselen trendinde haftalıkta zaten kırmıştı ama aylıktaki yükselen trendini de kırdığını teyit ettik bu kapanışla birlikte. O yüzden dediğim gibi yani pek olumlu değil. Öbür ay 43.191'in altında bir aylık kapanış gelirse bu bence Bitcoin tarafında tekrardan 38.000 ve belki 34.000 dolarları doğurabilir arkadaşlar. Bakın bu konuda açık ve net konuşuyorum. Kimseye korku vermek istemiyorum ama bu seviye altında 43.350 seviyesi altında bir aylık kapanış görmemiz bizim için Bitcoin tarafında hiç ama hiç hayırlı olmaz. O yüzden dediğim gibi piyasa şu an riskli. Yani bırakın piyasa buradan %10 yükselsin. Piyasa bize şuradaki bölgeyi tekrardan verirse, 53.500 dolar bölgesini tekrardan verirse, evet biz güvenli bir bölgeye, 54.000 dolar bölgesi güvenli bir bölgeye, en azından yani şu bölgelere nazaran güvenli bir bölgeye girdiğimizi görebiliriz. Fakat dediğim gibi şu anlık hala öyle bir görünüm yok arkadaşlar. Poyraz Bey sormuş. Bu düşüş bu sefer niye bu kadar uzun sürdü? Neredeyse 2 aydır düşüyor. Normalde düşüş 3 haftada biter. Anında roketler demişti. Şimdi şu şekilde, yani zaten global ekonomi sıkıntılı bir süreçti. Ve burada baskılanan bir fiyat var. Gün ve gün baskılanan bir fiyat var. Yani nereden başlıyor bu fiyatlanma? Yani bakın şurada zaten market yapısı çok açık ve net bir şekilde kırılıyor. 56.758 dolar bölgesi. İçeride kalan arkadaşlar bence şu bölgeden bir çıkış yapmalıydı. Şu bölgelerden.
Ya burada zaten bir market yapısının kırılımı söz konusu. Aynı, bakın aynı senaryo. Yani Bitcoin şu bölgedeyken 63.000 64.000 dolar bölgesindeki senaryodayken bakın şöyle beyaz çizgiyle çiziyorum. Umarım net bir şekilde görülüyordur. Burada bir market yapısı kırılımı mevcut. Ve günlük bazda bunlar bizim için genel manada çok önemli etkenler. Bakın aynı senaryo burada da mevcut. Bakın burada ayrı bir market yapısı var. Burada ayrı bir market yapısı var. Şimdi fiyat buradaki market yapısını şu bölgede aşağı yönlü kırıyor. Yani bunun çıkış yeri en kötü bence 55.000 dolar falan olması lazımdı. Eğer içeride kalan bir arkadaşımız varsa yani Bitcoin'i evet belki her insan hata yapabilir. Yani gidip 65.000 dolardan alan arkadaşlarımız vardır. Tabii ki de bunu hiçbir şekilde yadırgamıyorum. Yani bu piyasada sonuçta herkes deneyimli değil. Herkes kendini bir şekilde geliştirmeye çalışıyor. Ama şu bölgede bir market yapısının kırılımı mevcut. Yani bu bölgede bence bir sinyal olmalıydı diye düşünüyorum. Ve tekrardan bizim eğer Bitcoin tarafında yeni bir rekor bekliyorsak, bunu açık ve net bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Biz Bitcoin tarafında yeni bir rekor bekliyorsak bana Bitcoin ilk başta 57.000 59.000 dolar bandını versin. Ne zaman ki 57.000 59.000 dolar bandını Bitcoin bana verirse tamam o zaman diyebilirim ki evet Bitcoin yeni bir rekor yapmaya gidiyor. Hani 53.500 dolar bölgesinin önemini sizlere niye söylüyorum? Çünkü bakın burada da bir mikro zaman diliminde, yani şuradaki zaman dilimine göre bir de burada da bir kırılım olacağı aşikar. Eğer 53.500 dolar bölgesini yukarı yönlü kırarsak. Fakat bu bizim için yeni bir rekor niteliğinde değil de Bitcoin'in 40.000 dolar seviyelerine göre güvenli bir bölgeye attığını gösterir. Fakat fiyatın 57-59 seviyesini tekrardan yukarı yönlü kırarsa eğer, bu bizim için genel manada Bitcoin'in yeni bir rekor yapmak istediğini gösterir. O yüzden dediğim gibi yani şu anlık sadece bence beklemekte fayda var piyasa tarafında. Zaten herhangi bir trend dönüşü görürsek bunu sizlere ilk bildirenlerden birinin ben olacağına eminim. O konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Poyraz Bey söylemiş, herkes Bitcoin dip yapacak, piyasa kendi başına hareket edecek diyor. Bunların işareti mi? Yani şimdi global ekonomi bir kere kötü bir durumda. Hani Amerika tarafında bir enflasyonla mücadele ediyorlar ve kripto para piyasası böyle durumlardan çok etkilenen bir piyasa. Şimdi son zamanlarda ne görüyoruz? Dünya piyasaları tarafında bir yükseliş görüyoruz. Yani S&P 500 endeksi dediğimiz endekste yeni bir all time high yapıldı. Ve S&P 500 endeksi Amerika'nın ilk 500 şirketini kapsayan endeks. O tarafta yeni bir rekor yapılıyor. Bitcoin düşüyor. Normalde bunların birlikte yukarı yönlü yürümesi lazım. Burada bize Açık ve net bir şekilde baskılanan bir fiyat oluşumunun olduğunu gösteriyor Bitcoin. O yüzden dediğim gibi yani şu an hem düşüşte hem yükselişte bir stratejiniz olması lazım arkadaşlar. Ya zaten bu stratejiniz olursa eminim fiyat düşse de yükselse de hiçbir şekilde stres olmayacaksınız. Ya içinizden diyeceksiniz ki benim yükselişte de düşüşte de bir planım var ve buna sadık kalacağım diyeceksiniz. Hani bunu hangi altcoin için, Bitcoin olsun, altcoin olsun hepsi için eğer siz bunu hazırsanız, düşüşte ve yükselişte bir planınız varsa zaten rahat olacaksınız. Eğer içeride değilseniz. İçeride olan arkadaşlarımıza da sabır dilerim. Yani yapacak hiçbir şey yok. Beklemekten başka çareleri yok. Umarım en kısa zamanda toparlarsınız arkadaşlar. Şimdi başka sorumuz var mı? Ya biraz altcoin bakalım. SRM istenmiş. SRM tarafına bakalım. Şimdi Serum tarafında neler oluyor? Çok güzel bir yapı. Yani bu çok güzel bir yapı. Bir dakika. Evet, aynı senaryo burada da var. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu bölgeyi kesinlikle yukarı yönlü kırmamız lazım. Yine bizim için bir order flow olarak adlandırdığımız bölge. Peki niye? Bakın yani burada market yapısı ne oluyor arkadaşlar? Şimdi grafiği Serum tarafında şu bölgeye kadar düşünün. Yani grafik şu bölgeye kadar olsun. Bakın şu fiyat hareketi şurada. Siz net bir şekilde görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şimdi fiyat hareketi şu bölgede. Gördüğünüz gibi. Bakın fiyat hareketi buradaki sarı bölgede. Burası market yapısının kırılacağı bölge. Şu sarı bölge. Ondan sonra ne oluyor? Gördüğünüz gibi market yapısı bu bölgede aşağı yönlü kırılıyor. Ve bizim için hangi mum önemli? Bence buradaki mum. Buradaki mum çok önemli bir manipülatif mum. Ve fiyat bu bölgeye geliyor. Gördüğünüz gibi tekrardan iğnesini atıp aşağı yönlü gidiyor. Şu anlık bu bölgenin ben bir serum tarafında önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacağını düşünüyorum açıkçası. Yani çok önemli bir direnç bölgesi. Şu şekilde bakın. Zaten geçmişte de bu mavi bölge, şurada çizdiğim bölge bir market yapısının değiştiği bölge. Yani breaker olarak çalışmış. O yüzden dediğim gibi burası önemli bir direnç bölgesi olur da bu bölgeyi yukarı yönlü kırarsak bu bizim için genel manada yukarı yönlü bir hareketin devam edebileceğini gösterir. Aşağı yönlü hareketlerde de bence zaten bu turuncu çizgi serum tarafında 3.59 dolar bölgesi önemli bir destek. Yukarı yönlü hareketlerde de 3.89 ile 3.79 dolar bölgesi önemli bir direnç bölgesi.
İlker Bey hoş geldiniz. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bu arada katıl butonu ile ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar abone ol butonunun sol kısmında katıl butonu var. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Şimdi Solana istenmiş Nuh Bey tarafından. Solana tarafında, çünkü bakın Solana yani genel olarak bizim milletimiz tarafından sevilen bir altcoin açıkçası. Solana, Avax, HOT, yani bunlar gerçekten seviliyor. Şimdi Solana tarafında ne demiştik? Yani arkadaşlar fiyatın şu bölgeyi yukarı yönlü kırması gerek demiştik ilk başta. 178 dolar bölgesini. Ve biz zaten bir ara Solana tarafında yanlış hatırlamıyorsam şu bölgelerde olması lazım. Şuralarda bir alım yapmıştık ve aynı şekilde şuradaki iğnelerde bunu kademe kademe elimizden çıkartmıştık. Şuradaki şu seviyelerde 188-189'da ve fiyat tekrardan düştüğünü görüyoruz. Yani şimdi yapılacak hiçbir hamle yok bence Solana tarafında. Ne önemli bir destekte. Yani hatta direncine yaklaşmış bir konumda 177 dolar bölgesi Solana tarafında önemli bir direnç halinde çalışacaktır. O yüzden dediğim gibi aşağı yönlü hareketlerde 167 dolar bölgesi bizim için çok önemli bir destek bölgesi. Olur da bu bölge aşağı yönlü kırılırsa bu genel manada bizler için 160 dolar seviyelerine doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Bunların takip edilmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bugün yani piyasayla ilgili genel bir özet geçmiş olduk arkadaşlar. Tek tek altcoin'lere bakmamızın hiçbir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Birçok yayınımda zaten fazlasıyla bakıyorum. Ama dediğim gibi yani şu anlık pek gerek yok. Bitcoin'e yaparsa birçoğu da onu yapacaktır. Yarın yine altcoin'lere son hızla bakmaya devam ederiz. Bugün daha çok marketin dinamikleri hakkında konuşmuş olduk. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Video like, yorum atarak aynı şekilde kanala abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Videonun açıklama kısmında Twitter hesabımız var. Oraya giderek de beni takip edebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı geceler. Görüşmek üzere. Bay bay.